Eren bu şirinler mavisi.
Bir şey olmaz. Bir yaparız.
Hiç ölü gibi değilim. Çok canlıyım.
Şimdi gözüne yaklaştırırsam gözüne girerse kör olur musun?
Sür, hiçbir şey olmaz.
Ben biraz elim ağır galiba değil mi? Bitmedi ya, of. Sıkıldım. Nasıl bir jawline'ın var ya? Bıçak gibi. Helal olsun.
Jav. <laughs>
Jawline. Jawline oldu mu? Acun aksan. Acun Ilıcalı İngilizcesi var bende. Dudağını boyadım, bir şey olur mu? Ağzına giriyor mu?
Aynı yerleri yirmi beş kere geçtin. Boş yerlere hiç gelmiyorsun.
Elimi yıkayayım mı? Kulağına yapayım mı?
Hayır.
Elimi yıkayayım mı? Geçmiyor. Bak geçti mi bak?
Sabunla yıka. Tamam, yağ bazlıyla yıka.
Yağ bazlımı bitirmek istemiyorum biliyor musun?
Göz kapaklarını boyayacaksın, koyu mavi olacak.
Elime mi yine?
Evet tabii ki.
Ama elimi dedin ya fırçayla devam et.
Elinle sürmeyeceksin. Elinin üzerine yapacaksın. Fırçayla gözüme yapacaksın.
Elimi niye yıkattın?
Olmayacak var ya, bak yine yüzüme de.
Aa, ben yüzünü elledim yine. Nerene elleyeyim? Böyle tut.
Hiçbir yerimi tutman <laughs> gerekmiyor.
Sabitlemek istiyorum seni.
Sabitim.
Omzunu tutayım. Hiç ton farkı olmadı ya.
Biraz da siyah koyalım o zaman içine.
Siyah koyalım. Kötü oldu. Hiç homojen dağılmıyor.
Burnuma kontür yapacaksın. Şöyle şöyle bir L çizeceksin.
<laughs> Olacak. Dur. Dur bitmedi.
Çok iyi yaptım dedi.
Üçgen yapacağım. Üçgen yapacağım.